Videoya geçmeden önce abone olup beğenirseniz sevinirim. İşte Eyfel Kulesi'nin kimsenin bilmediği 5 ilginç ve gizemli özellikleri. Başlangıçta tepkiyle karşılanmıştı. Eyfel Kulesi 1889'da Paris'te inşa edildiğinde çok sayıda ünlü sanatçı ve yazar de çirkin olduğunu söyleyerek karşı çıkmıştı. Gustave Eiffel'in kuleyi yapmasına karşı çıkanlar arasında Guy de Maupassant da vardı. İlginçtir. O zamanlar kulenin restoranında yemek yerdi ama dışarıdan görünüşünü sevmezdi. Renkleri hiç sabit değil. Yani kule inşa edildiğinden beri renkleri değişti. Başlangıçta kırmızımsı kahverengiyle boyanmıştı. Günümüzde Eyfel Kulesi kahverengisi adı verilen özel bir renkte. Yaklaşık 7 yılda bir tekrar boyanıyor. İlk yıllarında asansör sorunları vardı. İnşaat sırasında kuleye asansör sistemi eklenmesi zor oldu ve ilk ziyaretçiler için üst kata çıkmak bazen gerçekten zorlayıcıydı. Hatta bazı gazeteler asansör çalışmazsa kimse tepeye çıkamaz diye yazmış. Kule gizli sığınak ve deneylere ev sahipliği yaptı. Gustave Eiffel, kulenin tepesine meteoroloji ve radyo deneyleri için gizli laboratuvar kurmuştu. 1903'te radyo dalgalarının iletimi için deneyler yapılmış ve bu kule, radyo yayıncılığı tarihinin başlangıcında kritik rol oynamıştı. Geçici olması planlanmıştı. Eyfel Kulesi aslında sadece 20 yıl için yapılmıştı ve 1909'da yıkılması planlanıyordu. Radyo yayınları ve turizm sayesinde kule kalıcı hale geldi. Yoksa bugün Paris'in simgesi olmayacaktı. Daha fazla ilginç bilgi için abone olup takipte kalın.